Nedir? Gülmek. Bakın gülmek bir fiildir. Bizim tanımımız neydi? Fiil soylu bir sözcük olacaktı. Fiil soylu bir sözcük var. Peki şuraya getirilen ek. Erek, erek, erek. Arkadaşlar durum zarfının eki aslında öyle söylemiştik. Şimdi ben bu eki unutsam da işin mantığını biliyorsam, yani durum zarfının ne olduğunu biliyorsam hiç sıkıntı yok. Bu ekin ne olduğunu bilirim. Bak gülerek girdi. Nasıl girdi? Bak girdi bir fiildir arkadaşlar. Nasıl girdi? Gülerek. Peki nasıl sorusu bana neyi verirdi? Durum zarfını. Demek ki erek durum zarf fiiliymiş. Bakalım. Evet, erek durum zarf fiiliymiş. Dünkü olayları yeniden yaşıyormuşçasına anlattı. Bak. Yeniden yaşıyormuşçasına anlattı. Anlatmak fiildir. Nasıl anlattı? Yeniden yaşıyormuşçasına. Bak, yaşıyormuşçasına. Arkadaşlar yaşamak fiildir. Burada yaşıyormuş dediği zaman <coughs> hiçbir şey kaybetmiyoruz arkadaşlar. Çünkü buradakiler çekim ekidir, yapım eki değildir. Kelimemizin kökü yaşamak. Bak yaşıyormuşçasına dediği zaman buradaki ek arkadaşlar nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfıdır. Durum zarfıdır. Ve arkadaşlar bak durum zarfı fiil soylu, bak fiil soylu, yaşamak bir fiildi. Fiil soylu bir sözcüğe eklendiği için ne oluyor? Durum zarf fiili. Yani zarf fiil eki oluyor arkadaşlar. Zarf fiil eki oluyor. Şimdi çamurlu tarlada düşe kalka ilerlediler. Düşe kalka ilerlediler. İlerlemek nedir? Fiil. Nasıl ilerlediler? Düşe kalka. Bakın düşe kalka. Arkadaşlar şuradaki düşe kalka bir zarf değil mi? Peki düşmek fiil değil mi? Kalkmak fiil değil mi? Şuradaki E, A. Arkadaşlar bizim zarf fiil eklerimiz olan E nokta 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 E değil mi? Ta kendileri. Bakın arkadaşlar dedik ki zarf fiili bulabilmeniz için önce fiil soylu bir sözcük ve o fiil soylu sözcüğe getirilen ekle, bakın getirilen ekle beraber onun zarf görevinde kullanılması lazımdır. Zarf olarak kullanılmış düşe kalka ilerledi. Nasıl ilerledi diyorum, bak fiile soruyorum. Düşe kalka cevabını alıyorum arkadaşlar. Düşe kalka cevabını aldığım için zarf diyorum. Ancak arkadaşlar bakın burada bir isim yok. Burada bir fiil var yani. Fiil soylu sözcüğe getirilmiş şu ekler. Fiil soylu sözcükler zarf olmazlar. Ancak arkadaşlar şu ekler getirildiği zaman zarf fiil olurlar. Zarf fiil olduğu zaman zarfın tüm özelliklerini taşırlar.
Etraftakilere aldırmadan işiyle meşgul oluyordu. Bak. Etraftakilere algıl, aldırmadan işiyle meşgul oluyordu. Nasıl meşgul oluyordu? Bakın, etraftakilere aldırmadan. Madan meden. Kelimemizin kökü bir fiil arkadaşlar. Madan meden eki getirilerek, bakın madan meden eki getirilerek zarf görevi kullan, görevinde kullanılmış bir fiile geldiği için zarf fiildir. Bu kadar. Dinlemeksizin üç saat ders çalıştım. Bakın, dinlenmeksizin üç saat ders çalıştım. Nasıl ders çalıştım? Dinlenmeksizin. Siz de böyle çalışın arkadaşlar. Dinlenmek yok şu aralar. Sınav yakın. Biraz daha dişimizi sıkmalıyız. Bak, dinlenmeksizin. Arkadaşlar, dinle bir fiildir. Tamam mı? Getirdi, getirdiğimiz şu ek sayesinde, bak şu ek sayesinde aslında isimleşti. İsimleşti. Ancak arkadaşlar bakın, isim olarak kullanamam ben bunu. Neden kullanamam? Çünkü bir fiili niteliyor. Bir fiili belirttiği için arkadaşlar, nitelediği için ben burada bir isimden söz edemem. Fiilleri ne niteler belirtirdi? Zarflar. İsim özelliğini yitirdi, zarf oldu. Peki kelimemizin kökü hangi soydan türüyordu? Fiil. O zaman zarf fiil ekidir. Bu kadar. Arkadaşlar bakın, durum zarfı, bağlama zarfı, zaman zarfı. Aslında ben size şu anda zarflar konusunu anlatıyorum. Zarflar konusunu anlatıyorum bir tek farkla. Arkadaşlar zarflar biz şu şekilde tanımlardık. Ne diyorduk? Diyorduk ki isim soylu bir sözcük, fiil soylu bir sözcüğü miktar, zaman, durum, soru yönünden belirtirse, onu karşılıyorsa arkadaşlar burada zarf vardır. Miktar zarfına ne diyordunuz? Ne kadar diyordunuz. Zaman zarfına ne diyordunuz? Ne zaman diyordunuz. Durum zarfına ne diyordunuz? Nasıl diyordunuz. Bakın aynı şeyler arkadaşlar, aynı şeyler. Ama tek farkla zarf fiil dediği zaman fiil soylu sözcük.
Fiil soylu sözcük olacak. İsim değil arkadaşlar, bakın isim değil. Fiil soylu sözcüğe gelecek. Yani ben o nasıl sorusunu sorduğum zaman aldığım cevap bir isim olmayacak. Bir fiil olacak. Bir fiil. Fiil olacak, o şekilde karşıma çıkacak. Gelelim şimdi zaman zarfına. Arkadaşlar bakın ince, dikçe, diğinde, ken, meden, r, mez, e, a. Bakın aynı ekleri burada da saydık. Aslında fark yok. Ben size özellikle bu şekilde parça parça verdim ki yani zarflarla aynı şey olduğunu, sadece fiil soylu sözcüğe geldiğini unutmayın. Onu göstermek için bu şekilde yaptım. O yüzden eklerin de hepsini tek tek böyle farklı farklı verdim size. Nasıl anlamlar katıyorlar görün işte. Bakın bu ekleri genellikle fiilin zamanını bildirir. Bak bu ekler. Yani zaman zarfı. Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Bakın gülünce gözlerinin içi gülüyor. Ah güzelim vah. Bak. Gülünce. Ne zaman gözlerinin içi gülüyor? Bak ne zaman? Ben bunu yedinci sınıf konusu, bak daha yedinci sınıftan bahsediyorum arkadaşlar. yedinci sınıfta zarflar öğrenirken dedim ki ne zaman sorusu eğer bir fiile soruluyorsa bana zaman zarfını verir. Şimdi zaman zarfını verir ama ben zarf konusunu işliyorsam isim soylu sözcükten bahsediyordum. Ama zarf fiilden bahsettiğim zaman fiil soylu olacak. Bak gülmek nedir? Fiil değil mi? O zaman şuradaki ek bak bir fiile geldi <clears throat> ve ne zaman sorusuna cevap verdi. İşte bu yüzden arkadaşlar ben bunu zarf olarak kabul ediyorum. Ancak zarf fiil olarak kabul ediyorum. Çünkü fiil soylu bu. Canım sıkıldıkça şiir okuyorum. Ben de yapıyorum aynı şeyi. Siz de yapın aynı şeyi. Şiir insanı olgunlaştırır. Şiir insanı güzelleştirir arkadaşlar. Yaşama sevinci doldurur içinize. Canım sıkıldıkça şiir okuyorum dediğimiz zaman ben ne zaman şiir okuyorum? Canım sıkıldıkça. Canım sıkıldıkça. Buradaki sıkılmak fiil değil mi arkadaşlar? Peki zaman anlamı belirtmiyor mu? Arkadaşlar o zaman burada zaman zarfı vardır ama zaman zarf fiilidir bu. Yani bir zarf fiil ekidir buradaki dıkça.
Kar yağınca herkes sokaklara döküldü. Bak, kar yağınca herkes sokaklara döküldü dediğimizde. Değerli arkadaşlarım lütfen dikkat edin. Ne zaman sokaklara dökülüyor? Kar yağınca. Ben kar yağınca dediğim zaman burada bir zaman yok mu? Peki yağmak bir fiil değil mi? Arkadaşlar bakın, fiil soylu bir sözcük zaman anlamına, zaman anlamı taşıdığı zaman buradaki ek zaman zarfı olur. İlk okuduğumda iyi anlaşa, anlayamamışım. Bak, iyi anlayamamışım. Ne, diyor ki ne zaman iyi anlayamamışım? İlk okuduğumda. Bak, İlk okuduğumda. Arkadaşlar burada bakın ben ek falan vermiyorum size. Sadece işin mantığıyla ilgileniyorum. Şu ana kadar hiç şu ek zarf fiil ekidir dedim mi? Hayır. Arkadaşlar işin mantığını kavradın mı? Zaten gerek yok eke. Ek zaten kafana bir şekilde gelir. Sen ınca, dıkça, diğinde, ken, madan, re, mez, e, a, a bunları aklında tutman zor. Kafan karışır ya şu ek şu muydu, bu, bu muydu diye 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 kendi kendini yer bitirirsin. Ama mantığı bir kere de öğrenirsin. Çok basittir. Zarfları bileceksin abi. Zarf fiilden bahsediyorsun, zarfları bileceksin. Sıfat fiilden bahsediyorsan sıfatları bileceksin. Çok basit tanımları. Çok basit anlamları. Zaten konu içinde veriyorum ben size. Sıfat fiilleri anlatırken dedik size. İsimlerin önüne gelir, isimleri niteler veya belirtir. Zarflara geldik. Fiillerin önüne gelir, fiilleri niteler belirtir. Bu kadar. Bakın ilk okuduğumda iyi anlayamamışım. Ne zaman okuduğumda? Anlayamamışım. Ne zaman anlayamamışım? İlk okuduğumda. Okumak fiil. Bakın fiil. Buradaki dığında arkadaşlar zaman anlamı kattı mı? Peki zaman anlamını ne katar? Zaman zarfı katar. Bir fiile sorul, sorulduğu zaman, bakın fiile sorulduğu zaman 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 zarfı katar. Arkadaşlar bu fiil soylu bir sözcük. Zaman zarfı olabilmesi için isim soylu olması lazımdı. O zaman bu zaman zarfı fiilidir. Yani zarf fiil ekidir. Güneş batarken düştük tarla yollarına. Bak, güneş batarken ne zaman düştük tarla yollarına? Güneş batarken. Batmak fiildir. Buradaki ken eki ne yaptı arkadaşlar? Zaman anlamı kattı. Bakın fiile zaman anlamı kattı. Ve ben <coughs> Arkadaşlar bakın ve ben bir fiilin yanında zaman anlamını görüyorum. O yüzden zaman zarfıdır bu. Zaman zarf fiil ekidir. Gelir gelmez, bak gelir gelmez seni sordu. Ne zaman sordu arkadaşlar? Gelir gelmez. R, mes. Ya alın size kanıtı arkadaşlar, bakın R, mes. Dıkça. Ah size dıkça. Inca. Ah size ınca. Arkadaşlar örnekler burada. Bakın işin mantık kısmını kavrayın. <coughs> Gelir gelmez seni sor dedik. Aynı şekilde burada zaman anlamı katmış R M S. Geldik son olarak her gün güle oynaya gidiyor okula. Gülmek, oynamak. Zaman anlamı katan ek A, E şeklinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz fiilimsileri işlerken aslında cümle türlerini tekrar ettik. İsimleri tekrar ettik. Sıfatları tekrar ettik. Zarfları tekrar ettik. Ve bunlara getirilen eklerden bahsettik. Bakın getirdiğimiz ekler aslında sadece türdü ama biz fiil soylu sözcükleri getirdik. Videomuzun başında dedik ki fiilimsi konusunu bakın fiil soylu sözcüklerde inceleyeceksiniz. Fiil soylu olmayan bir sözcükle siz fiilimsi eki arayamazsınız. Bu yüzden dikkatli olun, iyice okuyun soruyu. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Dikkatler önemli demiştik. Şunu da ekleyeyim size. Daha sonra biraz daha açıklayıcı bilgilerle devam edeceğiz. Fiilimsi ekleri yapım eki görevindedir arkadaşlar. Yapım eki görevindedir. Ne kadar fiilimsi eki varsa o kadar yapım eki vardır. Bakın ne kadar fiilimsi varsa o kadar yapım eki vardır diyoruz ve zarf fiilleri de bitiriyoruz. Şimdi gelelim esas meseleye. Arkadaşlar bakın fiilimsiler onları tamamlayan başka sözcüklerle öbekleşebilirler. Öbekleşebilir, tamlama grupları kurabilirler. Bak tamlama grupları kurabilirler. Bu konuya da değinelim arkadaşlar çünkü karşımıza çıkıyor. Diyor ki yukarıdakilerin hangisinde <coughs> fiilimsi bir isim fiil grubundan oluşmaktadır? Aşağıdakilerin hangisinde bir sıfat fiil grubu vardır? Ya diyor ki e, altı çizili sözcük bir zarf fiil grubudur. Bak zarf fiil grubudur. Bak zarf fiil olanları verir size, bir tanesinde zarf fiil grubu vardır. Bir tanesinde isim fiil grubu vardır. Bir tanesinde sıfat fiil grubu vardır. İşte bu yüzden arkadaşlar grupların da ne olduğunu bilelim. E, fiilimsileri diyor bak onları tamamlayan başka sözcüklerle öbekleşmesidir. Öbekleşmesi. Şimdi bakın arkadaşlar. İsim fiil grubuna geldiğimizde isim fiil Fiil soylu bir sözcük. Ne olarak kullanılıyordu? İsim olarak kullanılıyordu. İsim fiil grubunda. İsim fiilin başka sözcüklerle öbekleşerek oluşturduğu. Bak. Çalışmak çok zor bu kasabada. Bak. Zor olan ne? Çalışmak. Bakın arkadaşlar, çalışmak çok zor dediniz. Bakın sabahtan akşama, bakın burada bir isim fiil vardır. Şurada çalışmak isim fiil vardır. Ancak biz isim fiil grubundan bahsediyoruz. Sabah, bak sabahtan akşama kadar çalışmak zor. Bak zor. Zor olan ne? Bak aynı soruyu sordum aslında. İkisine de dedim ki zor olan ne? Bak zor olan ne diye sordum. Ben isim fiilde çalışmak cevabını aldım. Ama isim fiil grubunda sabahtan akşama kadar çalışmak cevabını aldım. Bakın arkadaşlar, tek bir sözcük var. bir, iki, üç, dört sözcük var. Bakın birden fazla sözcük bir arada kullanılırsa öbekleşiyor diyoruz. Sabahtan akşama kadar çalışmak neymiş? İsim, fiil grubu. Çünkü burada bir isim, fiil eki vardır. Bakın arkadaşlar, ya görüldüğü gibi diyor bak. İlk örnekte soruya gelen yanıt sadece bir isim fiilken ikinci örnekte gelen gelen yanıt bir söz grubudur. Ve bu grubun içinde isim fiil geçtiği için bu yapı isim fiil grubu olarak adlandırılır. Altı çizili bu yapı parçalanamadığı için grup ifadesiyle kullanılır. İşte mantığı bu. Bakın soruda size sorar, der ki aşağıdakilerin hangisinde isim fiil grubu vardır? Bakın isim fiil demiyor. İsim fiil A şıkkına görüyorsun. Aa burada isim fiil var. Hayır arkadaşlar. İsim fiil başka bir şey. İsim fiilin grubu başka bir şey. Bakın şimdi sıfat fiil için de geçerli. Arkadaşlar sıfat fiil grubunda bak sıfat fiilin başka sözcüklere, sözcüklerle öbekleşmesi lazım. Koşan insanları izledim. Bak koşan insan. Normal şartlarda bana hangisinde fiilimsi vardır dese derim ki aa, insan isim. Koşan insan dediği için, ismi nitelediği için ben buna sıfat derim ve bir fiile, bak fiil soylu olduğu için bu sıfat, şu ekin sıfat fiil eki olduğunu söylerim, geçerim. Kimi izledim? Koşan insanlar. Bitti. Ama kalabalık sokakta deli gibi koşan insanları izledim. Bak.
Arkadaşlar izledim. Yine aynı bak. Yüklemimiz burada. Yüklem değişimi yok şu an, pardon, sıfat için. Bakın koşan insan. Koşan insan. İnsan neydi? İsim. Peki nasıl insan? Kalabalıkta, sokakta deli gibi koşan insan. Gördük mü arkadaşlar? Bakın parçalayamıyoruz. Ver, verilen cevaba bakın. Burada ben nasıl insan dediğimde koşan, pardon, kimi izledim? Koşan insan, koşan insanları, koşan insan. Nasıl insan? Koşan insan sıfattı ve getirilen ek sıfat fiil ekiydi. Ama burada kalabalıkta sokakta deli gibi koşan insan dediğim zaman nasıl insan diyorum yine aynı soruyla. Ama bakın bir, iki, üç, dört, beş sözcükten oluşan bir öbek geliyor karşıma. İşte arkadaşlar bakın aynı şekilde şurada şu açıkladığımız tanımın aynısını buraya yazıyoruz. Başka hiçbir şey, hiçbir fark yok. Aynı şekilde bakın zarf fiil grubunda. Zarf fiilin başka sözcüklerle öbekleşmesidir. Bakın bu sefer de zarf fiil öbekleşiyor. Durmadan çalışıyorum. Bakın. Nasıl çalışıyorum? Çalışmak fiildi. Ben normal şartlarda bana sorulsa fiilimsi vardır. Aa bak burada fiil var. Burada da bir fiili durum yönünden, bak durum yönünden karşılayan bir sözcük var. Ama bu sözcük isim değil, fiil. O zaman nedir bu? Zarf fiil değil mi arkadaşlar? Zarf fiil, madan meden zarf fiil ekiydi. Direkt derim zarf fiil eki diye ve geçerim içinden. Ama bu gurbet ele düştüm düşeli çalışıyorum. Bak. Nasıl çalışıyorum? Bu gurbet ele düştüm düşeli. Bakın bu gurbet ele düştüm düşeli. Arkadaşlar şuradaki eli zarf fiil eki değil miydi? Hatırlayın. Fiil soylu bir sözcüğe gelmiş. Zaman anlamı katmış arkadaşlar. Anladık mı? İşte bu arkadaşlar, işte bu. Bakın en ince ayrıntısına kadar değindik fiilimsilerde. Fiilimsi gruplarından dahi bahsettik. Soruda eğer size fiilimsi vardır derse başka bir şeydir. Ama fiilimsi grubu derse başka bir şeydir. Dikkatli olun, uyanık olun, uyanık, uyanık. Uyanık olun, asla ama asla soru kaçırmayın. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.